Terapi uygulamalarını kimler verebilir doktor hanım? Çok ciddi bir kafa karışıklığı ve bu alan çok ihlal altında.
Kimler verebilir? Evet, kafa karışıklığı var. Hı hı. İhlal altında biraz da işte bununla ilgili yasanın eksikliğiyle de alakalı.
Evet.
Belli kuralları olması gerekir ve biraz da denetim de gerekir. Yani uygulananların belli, kim yapıyor, ne yapıyor.
Evet.
Tabii ne olması lazım? Şimdi psikiyatrist olmak şart değil. Psikologlar da tabii ki olabiliyor. Terapi eğitimlerinin genellikle ayrı bir eğitim süreci oluyor. Bunların verildiği işte dernekleri var. Örneğin Bilişsel Davranışçı Terapi Derneği gibi. Bu derneklerden eğitimler tamamlanıyor. Sonrasında da bir süpervizyon aşaması oluyor. Yani bu terapi eğitimini alan kişi hastayı alıyor, görüşüyor. Hani bir ödev gibi sonrasında hocasına bunları gösteriyor. Bu kişi hani birilerinin onayını alarak evet bu kişi terapist olmuştur şeklinde bir sertifika alıyor, sertifiye oluyor. O zaman terapist ünvanını alabiliyor. Yani her psikolog, yani 4 yıllık mezun olunca veya psikiyatri uzmanı da hani uzmanlığını alınca terapisttir diyemeyiz. O terapi Evet aslında evet.
Bu psikiyatri uzmanları için de geçerli, öyle mi?
Yani psikoterapist olması için o terapinin eğitimini, örneğin bilişsel davranışçı terapi eğitimini almış olması ve onun sertifikasını almış olması lazım.
Evet.
Çünkü rutin eğitimde olan bir şey değil. Yani bazı eğitim aldığımız tabii ki hastanelere göre, örneğin benim eğitim aldığım Dışkapı Eğitim Araştırma Hastanesi bilişsel davranışçı terapinin çok uygulandığı, hocaları tarafından uygulanan bir yerdi. Ama bu oranın özelliği, zorunluluk değildi. Yani psikiyatrist olmak için o eğitimi almak şart değil.
Evet.
Benim de tam olarak eğitimimi tamamlamış olmam lazım. Hani terapist kendime diyebilmem için gibi. Dolayısıyla şey oluyor, yani bu eğitimler tam olarak tamamlanmadan aslında, çünkü aslında tamamlanması da bayağı zahmet gerektiren bir, o kadar kolay bir şey değil.
Değil mi?
O kadar hastayı görmek, gerçekten hani hasta görebildiğini, tedavi edebildiğini, işte daha o konunun uzman kişilerine göstermek vesaire, sertifiye olmak çok da basit bir şey değil. Gerçekten bunu tamamlayan insanlar ayrı, bir de o tamamlamış gibi görünenler var. Onları da bizim uzaktan anlamamız, yani hastaların anlaması, benim de anlamam mümkün değil. Yani gidip sormam lazım. Nerede hani sertifika falan, öyle bir şey de mümkün olmadığı için aslında bunların tabii denetlenmesi gerekir.
Aldınız, böyle bir eğitimden geçtiniz mi diye. Evet.
Denetim olmadığı için de yani ben terapistim diyen herkes terapist gibi davranabiliyor şu an günümüzde.
Ne yazık ki çok üzücü. Çünkü çok olumsuz terapiden bahsediyoruz.
Hı hı.
Terapi demek tedavi demek. Bir insanı tedaviye yelteniyorsunuz ehliyetiniz olmadığı halde.
Evet. Hı hı. Evet.
Bunun çok ciddi sonuçları da doğabilir. Hem tıbbi sonuçları hem hukuki sonuçları ortaya çıkabilir.
Evet. Hı hı. Doğabilir. Aynen.